Sevgili sinema severler ve Yeşilçam'ın büyülü dünyasına gönül verenler. Bugün sizlere Türk sinemasının altın harflerle yazılmış efsanesi TaçsızKral, Ayhan Işık'ın bir ömre sığan, ilham veren ve hüzünlü bir hikayesini anlatacağım.
Olsun.
Gidemezsin, beni böyle bırakamazsın.
Burada başlamıştı, burada bitmeli. Bitti zaten, uğurlar olsun.
Onun gözleri bir kuşağın umutlarını, duruşu ise bir milletin asaletini yansıtıyordu. AyhanIşık beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuzda İzmir'in sıcak topraklarında dünyaya gözlerini açtı. Ancak hayat ona erken yaşta ağır bir yük yükledi. Çocuk yaşta babasını kaybetmenin acısıyla zorlu günler yaşadı. Bu kayıp onu daha genç yaşta hayata karşı dirençli ve olgun kıldı. Ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındığında azmi ve merakıyla öğrenimine devam etti. Sanata olan tutkusu onu Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümüne taşıdı ve buradan mezun oldu. İlk gençlik yıllarında fırçasından çıkan afişlerle hayatını kazanırken aslında gelecekte beyaz perdenin dev afişlerinde yer alacağından habersizdi.
Anlatacağım bir şey kalmadı. Oynadığın oyun sona erdi.
Böyle konuşma benden.
Bütün bu numaralara ne lüzum vardı?
Erol, ne olur beni anlamaya çalış.
Seni çok iyi anlıyorum. Şımarık züppenin birisin.
Kader ağlarını bin dokuz yüz elli iki yılında ördü. O yıl açılan Türkiye'nin Sinema Yıldızı yarışmasını birincilikle tamamlayarak tüm dikkatleri üzerine çekti. Aynı yıl Yavuz Sultan Selim ve Yeniçeri Hasan filmiyle beyaz perdeye attığı ilk adımla birlikte Türk sinemasında yepyeni, ışıl ışıl bir dönem başlamış oldu. Kısa sürede sadece yakışıklılığıyla değil, karizmatik duruşu, etkileyici oyunculuk yeteneği ve ekranlardaki büyüleyici varlığıyla milyonların gönlünü fethetti. bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz yetmişlere kadar uzanan yirmi yıllık süreçte Yeşilçam'ın en çok aranan, en çok sevilen ve en çok izlenen yıldızlarından biri oldu. Halk ona sahip olduğu evrensel şöhret ve tartışmasız başarıdan dolayı TaçsızKral adını verdi. Bu ünvan sadece onun karizmasını değil, aynı zamanda halkla kurduğu derin bağı da simgeliyordu. Başrolünde yer aldığı film gişe rekorları kırıyor, sinema salonları hınca hınç doluyordu. Küçük Hanımefendi serisiyle Türk sinemasına yeni bir soluk getirdi. Kanun Namına, Otobüs Yolcuları, Çölde Bir İstanbul Kızı gibi yapımlar onun adını Türk sinema tarihine altın harflerle yazdırdı.
Özellikle Belgin Doruk'la beyaz perdede oluşturdukları efsane ikili, dönemin seyircisi için adeta bir sinema şöleniydi. Onlar sadece birer oyuncu değil, aynı zamanda bir kuşağın hayallerini ve romantizmini de temsil ediyorlardı. AyhanIşık sadece bir jön olmanın ötesindeydi. O dürüstlüğü, beyefendiliği, tevazusu ve sanata olan derin saygısıyla da milyonların sevgilisi oldu. Magazin dünyasının şaşalı ışıklarından uzak durarak sakin, mütevazı ve örnek bir hayat sürmeyi tercih etti. Onun duruşu sadece beyaz perdede değil, günlük hayatta da bir rol modeldi. Ne yazık ki bu parlak kariyer ve örnek hayat zamansız bir veda ile noktalandı. on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuzda henüz elli yaşındayken geçirdiği bir beyin kanaması sonucu aramızdan ayrıldı. Erken yaşta hayata veda etmesi sevenlerini derin bir yasa boğdu. Ancak ardında nesilden nesile aktarılacak unutulmaz filmler, sayısız anı ve Türk halkının kalbinde taht kurmuş ölümsüz bir miras bıraktı. Bugün bile Yeşilçam'ın en büyük jönü denildiğinde akla gelen ilk isim AyhanIşık'tır. Onun ışığı Türk sinemasının altın çağında parladı ve asla sönmeyecek bir meşale gibi yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. TaçsızKral, Ayhan Işık'ı saygı, sevgi ve büyük bir özlemle anıyoruz. Işığı sonsuz olsun.